Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, İstanbul'da MÜSİAD 2024 yılı değerlendirmesi ve 2025 yılı beklentileri programında önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Şimşek, küresel enflasyondaki düşüş Türkiye'deki ekonomik aktiviteyi destekleyici nitelikte dedi.
2025 yılında Avrupa Birliği yakın coğrafyamızda büyümenin bir miktar hızlanması öngörülüyor. Eğer bu gerçekleşirse bu özellikle dış talep açısından, ihracat açısından olumlu bir trend. Yani Türkiye'nin programını, büyümesini, ihracatını destekleyici bir trend. Çünkü daha uygun, kısa vadeli finansal koşullar tabii ki programı da yine Türkiye'deki ekonomik aktiviteyi de destekleyici nitelikte.
Bakan Şimşek, dünyadaki enflasyona dikkat çekerek gelişmekte olan ülkelerde enflasyon düşmeye devam edecek diye de belirtti.
Dezenflasyon tabii dünyada enflasyonda düşüş devam ediyor. Yani 2023-24'e göre 2025 dünyada enflasyon düşmeye devam edecek. Öngörülen rakam ortalama %4,3. Gelişmiş yani işte ABD gibi, Avrupa Birliği gibi bölgelerde %2 civarına enflasyonun inmesi bekleniyor. Gelişmekte olan ülkelerde de enflasyonda düşüş devam ediyor. Ve dediğim gibi bu özellikle küresel fonlama maliyetini kısa vadeli onu olumlu etkiliyor. Ama şunu da altını çizeyim, uzun vadeli borçlanma faizleri şu anda yukarı yönlü. O belirsizliği yansıtıyor.